Öncelikle hepinizin bayramını canı gönülden dernek yönetimimiz adına ben ve arkadaşlarım sizleri kutluyoruz. Bu organizasyondan dolayı da kimin emeği geçmişse hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Özellikle kadınlarımıza, ablalarımıza, kız kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık diliyorum. Onlar için bir alkış almak istiyorum bu arada. Avdelan'daki bu dayanışmayı da gördük. Gerçekten çok hoşnut kaldık. Biz bunda eksikmişiz, bunun da farkına vardık. Çünkü her yıl düzenlenen bir şeymiş. Söylediler biraz önce. Bu anlamda da hepinizi tebrik ediyorum dayanışmanızdan ötürü. Yarın da köy meydanında derneğimizin yine tüm mezralarıyla birlikte yapacağı bir organizasyon olacak. Bu anlamda da hepinizi davet etmek istiyoruz. Orada bu coşkuyu Avdelanlar olarak da diğer mezralar olarak da görmek istiyoruz. Hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde bir arada olmak istiyoruz. Bu dayanışmanın devamı için birlikte ve beraberlikte olmak istiyoruz. Sizleri de orada görmek istiyoruz lütfen. Bu anlamda da davet etmek istiyoruz. Aynı şekilde bu gençlerle, bu kitleyle, buradaki gençlerin de çok iyi bir kitlesinin olduğunu farkına vardık. Bizler dernek yönetimi adı altında artık kadınlarımızı ve gençlerimizi her yerde görmek istiyoruz. Avdelan'ı bir öncülük olarak kabul ediyoruz. Köy merkezinin de devam etmesiyle birlikte ilerlemek istiyoruz. Teşekkür ediyorum. Bu arada bizim de artık bir kadın temsilcimiz var. Neslihan arkadaşımız. Bu arada kadınlarımızın içerisinde. Ondan da bir iki cümle bekliyorum ben. Birlik beraberliğimiz daim olsun diyorum.
Merhabalar. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Sağlık, huzur, mutluluk ve barış dolu bir bayram olsun hepimiz için. Bir önceki bayramlarımızı inşallah aratmasın. Bugün Evdelan merkezindeyiz. Bir bayramlaşma oldu içimizde. Heyecanlı, güzel, onur verici. Çoluk, çocuk, genç, yaşlı, herkes hepsi bir arada. Yöresel yemeklerimiz yapıldı, yöresel yemeklerimiz yendi. Hoş bir sohbet oluştu, güzel bir ortam var. Hele memlekette oluşu apayrı bir onur ve gurur verici. Dediğim gibi güzel bir bayramlaşma oldu. Herkes bir arada.
Tekrardan hepinize iyi bayramlar diliyorum.
Nilsen Hanım, çok teşekkür ederiz öncelikle de. Peki ilk defa mı böyle katılıyorsunuz bu etkinliğe?
Yok, daha önce de katılmıştım. Yani her sene aslında Avdalan'da bir geleneksel hale geldi bu. Her sene yapılıyor. İnsanlar yöresel yemeklerini getiriyor. Ondan sonra bir bayramlaşma, bir hoş bir sohbet. Ama bu sene çok apayrı bir sıcaklık geldiğini hissettim. Belki de bana öyle geldi, bilmiyorum ama bu sene çok daha böyle güzel.
Biz de çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Afiyet olsun.
Ayağınıza sağlık hepimize.
Sağ olasın. Evet değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda Okçular Köyü'nün Awdelan Mezrası'ndayız. Yöresel yemekli bir ziyafet oldu gerçekten. Hem bayramlaşma, kaynaşma adı altında dernek yönetimiyle birlikte bugün burada bir ziyafet verildi. Bayramlaşma adı altında. Başkanım merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Mikrofonu uzatayım. Düşüncenizi alabilir miyim? Daha doğrusu buraya yeni mi geldiniz böyle bir etkinliğe Avdelan'la birlikte yaşamaya?
<laughs> Değerli Sabri abim, öncelikle yine her zaman için derneğin yanında, halkın içinde olduğun için öncelikle sana ve Dep Haber'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Dediğiniz gibi daha önceden tabii ki Avdelan'a geldim, bir dolaştım ama böyle bir bayramlaşma olduğunu hiç bilmiyordum açık konuşmak gerekirse. Sağ olsun Erkan arkadaşımız dedi ki başkan yarın bayramlaşma olacak. Hani muhakkak olmamız gerekiyor. Ne demek dedim, hay hay dedim. Bununla alakalı dedi bulunabilir misiniz? Ben de arkadaşlarımla beraber organize olarak burada bulunmuş olduk. Ben bu kadar bir kitlenin bir araya geldiğini bilmiyordum açık konuşayım. Çok ciddi bir kitle, çok genç kitle var. Aynı zamanda da kadın kitlesi çok iyi. Bu dayanışmayı, bu güzelliği gördükten sonra gerçekten çok hoşnut oldum. Örnek timsali diyebiliriz çok net bir şekilde. Avdelanların bu kadar iyi bir kitle oluşturup da böyle bir ortam oluşturması benim çok hoşuma gitti. Ama bunu tabii her kesimde beklemek istiyoruz. Yani pikniklerimizde, örnek veriyorum gecelerimizde, yılbaşı eğlencelerimizde her yerde görmek isteriz. Sadece Avdelan'ın içerisinde değil. Bizler bugün Avdelan'ın dernek yönetimi olarak arkadaşlarımla beraber organizasyonlarına dahil olduk. Bir cami programları vardı. Orada bir tadilat projesi galiba var. Az da olsa oraya destek sunmak istedik kendi bütçemizden. Dernekle alakalı değil, farklı yere çekmesinler lütfen. Şahsi <laughs> giderlerimizden yani öyle söyleyeyim. Genelde Ağzımızdan ne söylersek farklı algılanıp farklı yorumlar yapılıyor.
Teşekkür ederiz.
Bireysel hani orada müdahale etmezler diye düşünüyorum. <laughs> Yani <laughs> Derneğin bütçesiyle alakalı değil yani.
Yok.
Şunu söyleyeyim ama bir kere hani şu güzel ortamı hakikaten 50 yıllık sordum. Çam ağaçları var. Evet. Müthiş bir ortam. Ben hani köy merkezinde çam ağaçlarının hani bu kadar büyüyebileceğini veyahut da varlığından bile haberimiz yoktu açık konuşmak lazım olursa. Selçuk abim ve Sayın Selçuk Okçuoğlu'na eski okulumuzu gezdik. Çocukluk yıllarına gittik. Oradaki öğrencilik dönemlerini anlattı. Köyün merkezinde yine sağ olsunlar birkaç noktayı gezdik. Bir hasta abimiz vardı. Yavuz abim, Yavuz Karahan'ı gördük. Çok da iyi gördük kendisini. Çok memnun oldum. Ben hakkında yeni bilgi aldım. Bizim de eksikliklerimiz var tabii ki. Bizler de bunu kabul ediyoruz. Şevket abimiz var burada. Şevket abimizle görüştük. Yani insanların yanına dokunmaya çalışıyoruz. Bu noktalara değinmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince eksiklerimiz vardır, kabul ediyoruz. Biz mükemmeliz diye kesinlikle bir cümle kullanmıyoruz. Hatamızla, eksiğimizle, varlığımızla konuya dahil olmak istiyoruz. Ama kadınlarımızın, kızlarımızın buradaki bu varlığı beni çok çok gururlandırdı. Avdelan'daki bu dayanışma çok çok hoşuma gitti. Tüm Avdelanlara öncelikle teşekkür ediyorum. Bu duyuruyu da verirken sağ olsun Sayın Ali Haydar Özcan'la da dün görüştük. Aman başkan, yarın orada böyle bir organizasyon var diye o da temkinde bulundu. Kendisini de beni uyardığı için teşekkür ediyorum. Saatini ve diğer bilgileri de Erkan arkadaşımız verdi. Ben bu birlik ve beraberliğin, dayanışmanın her daim varlığının bu şekilde olmasını ve devam etmesini temenni edenlerdenim. Birlik yaşatır diyorum. Görüşmek dileğiyle Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olasın.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Siz önce tanıyalım birazcık.
Vallahi ben Selçuk Okçuoğlu. Ben de buralıyım. Emekli bankacıyım. Emekli olduktan sonra da dönem dönem, yani yazın belki geliyorum, bazen 3 ay kalıyorum, bazen de gidip geliyorum. Bu sene 3. gelişim. Gideceğim, 9. ayda bir daha geleceğim. Özlemle, hasretle her geldiğimde de o şekilde geliyorum. Bu sene de bayrama denk geldik. Böyle güzel bir güzellik şey yaptı. Zaten her sene düzenleniyor burada. Sağ olsunlar. Gençler de hizmette sağ olsunlar, sınır tanımıyorlar. Yani güzel bir etkinlik oldu. Başkanım, dernek yönetimi ve sana da teşekkür ediyoruz. Geldiniz, bulundunuz. Güzel bir organizasyon. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz.
Bimînin xêr û xweşî. Herkesin bayramını kutluyorum bu vesileyle. Babaların da babalar gününü kutluyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olasın. Hüseyin abi merhaba. Merhaba. Xêr hatî. Ben mikrofonu uzatayım sana. Bugünle ilgili düşünceni alabilir miyiz? Öncelikle bayramın kutlu olsun.
Sağ ol.
Tutabilirsen şeyini abi.
Senin de bayramın kutlu olsun. Köye geldik. Herkes bir aradayız. Avdalan'dayız. Okçular Dernek yönetimiyle beraber bir aradayız.
En iyi günümüz, en mutlu günümüz. Bütün köylülerimiz, büyüklerimiz, ailelerimiz bir arada. Onlarla bayramlaşıyoruz. Herkese de iyi bayramlar diliyorum. Burada olanlara, olmayanlara, şehirde kalanlara.
Çok teşekkür ederiz, sağ olasın.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Çok teşekkürler abim benim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bayram mübarek olsun.
Sizi azıcık tanıyalım, öyle bir tanımayan arkadaşlar tanışmış olduk.
Ben Avdalan köyünden Nurcan Atalay.
Evet.
Bütün Okçanlıların bayramını kutlarım. İnşallah her sene bu şekilde buluşur. Aynı şekilde güzelliklerle geçiririz bayramı. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyorum. Ümit arkadaşımız, önce seni tanıyalım. Ama hakikaten nasıl peki? Dur.
Ben Ümit Özcan, Okçular Köyü İhtiyar Hayatı Avdalan'ım.
Kırmızı kazık kozise.
Aynı zamanda Okçanlıyım, Avdalanlıyım.
Tamam.
Bele tu Duracı Derneğime on ser çavan, ser seran rahatına.
Spas
Razı. Siz bu imkanı bize vermişsiniz. Bizi tanıtmaya, gazetelere, yayınlara şey ettiğiniz için ayrıyeten size çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah razı olsun hepinize. Hepinizin de bayramınızı kutlarım. Hepinize sağlık, iyi gün dilerim. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olasın. Buyurun ben fotoğrafta ben çiye. Beni bekleyin ben kazık abi.
Balkonda oturup da milletin zararını yapmıyoruz.
Baba xêr hatine, selamet hatine başta, serçavuriyar hatine.
Sağ olasın. Spas.
Ve em gururlandırmış kirin. Teşekkür dikim. Gotina me ava gundan bana bira bir mekin yani sade İstanbul olarak değil ki buna eminim var düşünmüştüm. Ondan sonra günyan sorunu ara sıra perse sorunu mümkün olduğu kadar dernek olarak sizler olarak hepiniz kuli aydın kişine, ilericine, bilgiline çözmüş mesela Avdalan bu enerji sorunu güneş paneli falan şeklinde sozuktan mahaya naynata teşebbüs kuarnav. Eğer bir işi serbest bir işi gerçekleştirmiş ve de pir memnundum.
Tamam.
Ve ikinci Allah'a çok şükür herhangi sorun etmeymezsin belki Fırat'ının. Gunda havki hendek arkadaş havalime ayrı düşünmüştüm. O havki nekin birlik beraberliğime köy olarak, dernek olarak ne der ona bir söylediği bir şey var o olarak ayrım ayrım yapmadan kulli yek bigirin. O da var. Hoş başarılar dilemiştik.
Çok çok teşekkür. Biz de çok teşekkür ederiz. Böyle bir organize ettiniz.
Ederim, öpüyorum
Çok sağ olasın. Sağ olasın.
Başarılar dilerim.
Çok sağ olun.
Dernekten ekip geldiği için onlara teşekkür ederim. Hoş gelmişler.
Herkes nezik bu abi?
Burada şeye bayramlaşmaya gelenlerin hepsine teşekkür ederim.
Bize çok çok teşekkür ederiz abi. Sağ olasın. Çok sağ olasın. Metin abim.
Önce hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Tüm köylerimizi bayramını kutlarız. Hepinize teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasın. Bu ziyafet için de teşekkür ederiz biz de.
Biz teşekkür ederiz.
Öyle derim. Hem te nas kun dura kazık.
Öncelikle on xêr hatine, serçav rûyê me re hatine.
Spas dikim.
Ez giştan spas dikim ve îdiyê Ramazanê da gişt em televin.
Kurban kurban.
Hey kurbanê da em gişt televin, gişt cem hevin. Hindir dayanışmayê da em devamlı ji vê xwazin, birlik beraberliğê xwazin ve giştan pir pir teşekkür dikim.
Em spas dikim.
Silav û hürmet.
Sağ olun. Em spas dikim.
Hayırlı bayramlar.
Serçavan sağ olasın. Bugünle ilgili düşünceni alalım senin.
Vallahi çok güzel bir gündü. Öncelikle herkese iyi bayramlar diliyorum. Etkinlik çok güzel.
Bu ve ruye gotuna da merçiye.
Vallahi gotin çi? Başta hepiniz diya giştan bimbarek dikim.
Sağ olasın.
Xweda ve birliğe beraberliğe sürekli devam bike.
Sağ olasın.
Ayrımcılığı neke nav gunda, nake nav milletê me.
Amin.
Belki de ji xwe sağlığı bide ve siyatê bide ve.
Em spas dikim.
Me re ji xizmetê bikin, eksikî me tamam bikin.
Tamam.
Hadi derneğinize de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın ablam. Sağ olasın. Hoş geldin. Selam anneciğim. Tamam. Zor spas. Bugünle ilgili düşünceyi alabilir miyiz?
Bugünle ilgili. Yani bugün insanların bir araya geldiği, küslerin barıştığı, güzelliklerin ortaklaştırıldığı bir gündür. Biz köyümüzde Avdalan'da bunu her sene yapıyoruz. Herkes yöresel yemeklerini getiriyor. Katkı sunuyor buraya. Buradan bu ortaklaşa paylaşılıyor ve bu sohbet bu şekilde bayramın tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Güzel bir gündür. İnsanların kardeşliğinin geliştiği bir gündür. Ama ben yani biz bunun her yerde yaygınlaşmasını, bu gelenek eskiden beri babalarımızdan kalan bir gelenektir, dedelerden kalan bir gelenektir.